Türk kültüründe doğa yalnızca insanlığın evi ve vatanı değil, aynı zamanda hayat felsefesini şekillendiren eşsiz bir ilham kaynağıdır. Sevgili gençler, yeryüzüne emanet nazarıyla bakan, toprağını yurt bilip sahip çıkan sizler, daha yaşanabilir bir dünya için en büyük güvencemizsiniz. Yaşadığı çağın imkanlarıyla geçmişten aldığı gücü birleştiren sizler, inanıyorum ki başlattığımızı tamamlayacak, bu gidişatı tersine çevireceksiniz.